Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Filiz Ergüder. Bu dersimizin konusu fonksiyonların dönüşümleri. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu, yani y eşittir fx olarak verilsin. A, B gerçek sayılar için fonksiyonumuz eksi a, a kapalı aralığından eksi b, b kapalı aralığına tanımlı. Yani x'in görüntüsü yine fx olacak şekilde bize veriliyor. Eğer f eksi x eşittir eksi fx olduğunda biz fonksiyonumuza ne diyoruz? Tek fonksiyon diyoruz. F eksi x eşittir fx olduğunda f fonksiyonumuza ne diyoruz? Çift fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Grafiği y eksenine göre simetrik olan fonksiyonlar çift fonksiyonlar, orijine göre simetrik olan fonksiyonlar tek fonksiyonlardır. Şimdi bununla ilgili sorumuza geçelim. Fonksiyonumuz eksi 6n kapalı aralığından gerçek sayılar kümesine tanımlı. Fx eşittir x kare artı m eksi 3x artı 4 fonksiyonu y eksenine göre simetrik olduğuna göre m değeri kaçtır diye soruyor bize. Şimdi y eksenine göre simetrik olduğuna göre f fonksiyonumuz ne olmalıdır? Çift fonksiyon olmalıdır. Şimdi çift fonksiyondaki terimlere bakacak olursak arkadaşlar, yani x üzeri sıfırlı terim, yani sabit terim, x'in karesi, x üzeri 4, x üzeri 6 gibi. Evet, bilinmeyenin üzerinde çift olması gerekiyor. Yani üstü çift olan terimlerin olması gerekiyor. Şimdi biz fonksiyonumuza baktığımız zaman x kare evet olabilir, sabit evet olabilir ama x'i teriminin olmaması gerekiyor, olmaması gerekiyor. Onu nasıl yok ediyoruz? Katsayısını sıfıra eşitleyerek, yani m eksi 3 eşittir 0 dediğimizde m değerini 3 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Başka bir soruyla devam edelim. F ve G fonksiyonları verilmiş bize. İkisi de gerçek sayılar kümesinde tanımlı. Evet, y eşittir fx şeklinde verilmiş. Gx fonksiyonumuz da fx'e bağlı şekilde şu şekilde verilmiş. Yani gx eşittir 2x artı 4 çarpı fx şeklinde verilmiş. F fonksiyonu orijine göre simetrik. Ne demek? Hemen bunu yazalım. F fonksiyonumuz tek fonksiyon demek oluyor. Ve f eksi 3 eşittir eksi 5 olduğuna göre g3 değeri kaçtır diye sormuş bize. Yani bu ne demek oluyordu? F eksi 3 tek olduğuna göre eksi f 3'e eşit olacak. F eksi 3'ün değeri eksi 5 olduğuna göre F3'ün değeri ne olur arkadaşlar? Artı 5 şeklinde bulunmuş olur. Yani ben burada bana verilen eşitlikte x yerine 3 yazdığım zaman G3 eşittir 2 çarpı 3 artı 4 çarpı F3. Yani 6 artı 4 çarpı 5, yani 4 kere 5 20 olduğuna göre 26 sonucuna ulaşmış olurum. Sıradaki sorumuzla dersimize devam edelim. Gerçek sayılar kümesine tanımlı f fonksiyonu verilmiş bize. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. Orijine göre simetrik demek ne demekti? F fonksiyonumuz tek fonksiyon demekti. Gx eşittir x artı 2'nin karesi çarpı fx artı 4 artı 2x eksi 8 fonksiyonu için g eksi 6 eşittir 28 olduğuna göre f2 değeri kaçtır diye sormuş bize. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz g eksi 6'yı sorduğuna göre x yerine ne yazacağım? Eksi 6 yazalım. G eksi 6 eşittir eksi 6 artı 2'nin karesi çarpı f eksi 6 artı 4 artı 2 çarpı eksi 6 eksi 8 yazdık. Şimdi düzenleyelim. Eksi 6 artı 2 daha eksi 4'ün karesi nedir? 16 çarpı topladığımız zaman f eksi 2 artı eksi, artı demeyelim, eksi 12 eksi 8 şeklinde yazdık. Şimdi bana ne vermiş bilgi olarak? Fonksiyonumuz f fonksiyonumuz orijine göre simetrik, yani f tek fonksiyon. O halde ne demek oluyordu? F eksi 2 eşittir eksi f2 demek oluyordu. F2'nin değerini sorduğu için hemen düzenliyorum. Eksiyi dışarıya attım. Eksi 16 çarpı f2 eksi 20. Neye eşitmiş arkadaşlar? 28'e. 28'e eşitledim. Hemen ne yapıyorum? Eksi 20'yi diğer tarafa gönderdim. Eksi 16 çarpı f2 eşittir 48. Her iki tarafı eksi 16'ya böldüm. Eksi 16'lar sadeleşti. F2 değerini eksi 3 olarak bulmuş oldum. Sıradaki sorumuzla dersimize devam edelim. Yine gerçek sayılar kümesinde tanımlı g fonksiyonu verilmiş. Y eşittir gx şeklinde ve g fonksiyonumuz tek fonksiyonmuş ve g eksi 7 eşittir 5'miş.
F fonksiyonunu şu şekilde yazmış. F x çarpı g eksi x eşittir x kare artı 5 çarpı gx artı 8 olduğuna göre f35 değeri kaçtır diye soruyor bana. Burada dikkat ederseniz g, evet burada bana g eksi 7'yi verdiğine göre bunu kullanmam gerekiyor. Yani x yerine 7 yazdığım zaman bunun değeri 5 olacaktır. F35'i bulabilmek için x yerine ne yazmam gerekiyor? 7. Yani 7 yazdığımda durumu kurtarmış oluyorum. Yazalım. F 7 çarpı g eksi 7 eşittir 7'nin karesi artı 5 çarpı g 7 artı 8. Şimdi g eksi 7'nin değeri 5'ti. 5 olduğu için 7 kere 5 ne oldu? 35. F 35. İstediğim değeri bu şekilde bulabilirim. 49 artı 5 çarpı g fonksiyonu tek fonksiyon olduğu için g eksi 7 eşittir eksi g 7 şeklinde olacaktır. Yani buradan da g 7 eksi g eksi 7 olacaktır. Buradan da eksi 5 şeklinde ne yaptım? Cevabımı bulmuş oldum. Yerine yazalım. Eksi 5 artı 8. 49 ile 8'i topladığım zaman nedir? 57. 5 ile eksi 5'i çarptığım zaman eksi 25. Buradaki işlemi yaptığım zaman 7'den 5 çıktı 2 ve 32. Yani f35'in değerini 32 olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimize öteleme dönüşümleriyle devam ediyoruz. Y eşittir fx artı b dönüşümü. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu yani y eşittir fx fonksiyonu grafiği bize verilmiş. Hemen grafiğimiz üzerinde x eksenimiz, y eksenimiz ve burası da nedir? Orijin noktamızdır. Bu da y eşittir fx fonksiyonumuzun grafiğidir arkadaşlar. Şimdi fonksiyonumuzun grafiğini b birim yukarıya ötelediğimizde evet oluşan yeni grafiğimizin yazalım y eşittir fx artı b şeklinde olacaktır. Aynı şekilde fonksiyonumuzu b birim aşağıya ötelediğimizde evet arkadaşlar yeni fonksiyonumuzun grafiği de y eşittir fx eksi b şeklinde olacaktır. Şimdi normalde bir A noktası alalım. X, Y şeklinde. Burası çizdiğimiz zaman A üssü noktası, burası da A2 üssü noktası şeklinde olsun. Evet, burası Y olduğunda evet x'in ikinci yeşil olan fonksiyon grafiğindeki görüntüsü ne olacaktır? Y artı b şeklinde olacaktır. A2 üssüne bakacak olursak eğer evet onun ordinatı da y eksi b şeklinde olacaktır. Yani x değerlerimizin değişmediğini, y değerlerimizin de yukarı taşıdığımızda y artı b, aşağı taşıdığımızda y eksi b şeklinde olduğunu görmüş oluyoruz.
Hemen bununla ilgili bir soruyla devam edelim. Yanda y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre gx eşittir fx eksi 4 ve hx eşittir fx artı 2 fonksiyonlarının grafiğini çiziniz demiş bize. Evet arkadaşlar, yapacağımız şey çok basit. Fonksiyonumuzu yani gx fonksiyonu grafiğini çizmek için fonksiyonumuzu 4 birim aşağıya öteleyeceğiz. Şimdi 6 olduğuna göre 1, 2, 3, 4 dediğimizde evet yani 2 noktasına ulaşmış olacağız. Bu simetri eksenimiz burada değişmeyecek. Evet, fonksiyonumuzu çizdiğimizde bu y eşittir gx fonksiyonunun grafiğini elde etmiş olacağız arkadaşlar. Hx fonksiyonu için grafiğimizi 2 birim yukarıya ötelememiz gerekiyor. 1, 2 şeklinde düşünecek olursak yani 8'e 2'ye 8 olacak tepe noktası ve bu şekilde çizdiğimizde hx y eşittir hx fonksiyonunun grafiğini de bu şekilde elde etmiş oluruz. Şimdi evet farklı bir dönüşüme gelelim. Y eşittir f x eksi a dönüşümü arkadaşlar. Yine gerçek sayılar kümesinde tanımlı y eşittir fx fonksiyonu grafiği bize verilmiş. Burası x eksenimiz, y eksenimiz ve burası da nedir? Orijin noktamızdır. Bu da y eşittir fx fonksiyonumuzun grafiği arkadaşlar. Şimdi grafiğimizi x ekseni boyunca sağa doğru A birim ötelediğimizde bakın evet yeni fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde olacaktır. Yani y eşittir fx, pardon onu düzeltiyorum. F x eksi a şeklinde yazarız arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde sola doğru ötelediğimizde a birim sola doğru ötelediğimizde düzeltiyorum. Evet, burası da nedir? Eksi a olacaktır arkadaşlar. Yani fonksiyonumuzun yeni grafiğimizin f x artı a şeklinde yazabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi fonksiyonumuz üzerinde aldığımız bir a noktası. Dikkat ederseniz ne yaptık? A birim x ekseni boyunca sağa doğru kaydırdığımızda evet a üssü noktası oldu. A birim sola doğru kaydırdığımızda da A 2 üssü noktasını elde etmiş olduk. Yani burada x değerlerimiz bu şekilde değişti ve y değerlerimiz ne yapmadı? Değişmedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki soruyla dersimize devam edelim. Gerçek sayılar kümesine tanımlı f fonksiyonumuz y eşittir fx, o da eşittir x küp fonksiyonu için y eşittir f x eksi 1 ve y eşittir f x artı 3 fonksiyonlarının grafiğini çiziniz demiş bize. Hemen koordinat düzlemimizi gösterelim. X eksenimiz, y eksenimiz, burası da orijin noktamız. Şimdi bizim x küp grafiğimiz neydi? Orijine göre simetrikti.
Şu şekilde çiziyorum. Y eşittir fx, o da eşittir x küpün grafiğini verdik. Şimdi fx eksi 1 için ne yapmam gerekiyor? Bir birim grafiğimi sağa kaydırmam gerekiyor arkadaşlar. Hemen bakın ne yapıyorum? Burada bir birim grafiğimi sağa kaydırdım. Yani bu ne oldu? Y eşittir f x eksi 1'in grafiği oldu. Şimdi bir de f x artı 3'ün grafiğini çizelim. Bunun için de ne yapmam gerekiyor? Şimdi eksi 1 için bir birim ne yaptık? Sağa kaydırdık. Artı 3 için evet 3 birim sola kaydırmam gerekiyor. 1, 2, 3 dediğim zaman 3'ü biraz evet eşit alalım aralıkları. Evet, ne yaptık? Bakın tam geçmedi ama şu şekilde eksi 3 yazdığımız zaman bu da y eşittir fx artı 3'ün grafiği şeklinde olacaktır. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuzla dersimize devam ediyoruz. Gerçek sayılar kümesine tanımlı y eşittir fx eşittir x kare fonksiyonunun grafiğinden yararlanarak y eşittir x eksi 3'ün karesi eksi 4 fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş bize. Şimdi biz evet x karenin grafiğini hatırlayalım isterseniz. Y eksenimiz, x eksenimiz, burası da neydi? Evet, orijin noktamızda şu şekilde olacak. Tepe noktası değil mi? Orijinde olan y eşittir fx, o da eşittir x karenin grafiğini bu şekilde çizmiş olduk. Şimdi x eksi 3'ün karesi, yani x eksi 3 dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Evet, sağa doğru artı 3 birim kaydırıyorduk. Hemen onu yapalım isterseniz. 1, 2, 3 birim ne yaptık? Sağa doğru grafiğimizi kaydırdık. Bu şekilde oldu. Burası 3 tepe noktası. Tam olmadı ama y eşittir f x eksi 3, yani x eksi 3'ün karesi şeklinde ne yaptık? Grafiğimizi gösterdik. Sonra ne yapacağız? Eksi 4 demek ne demek? Bu da 4 birim grafiğimizi aşağıya kaydıralım demek arkadaşlar. Onu da evet farklı bir renk seçerek yapalım. Ne yaptık? 1, 2, 3, 4. Yani ne yaptık? Eksi 4'e kadar geldik. Bu şekilde çizdiğimiz zaman bu da y eşittir. Ne olacaktır? X eksi 3'ün karesi eksi 4'ün grafiği şeklinde olacaktır. Tepe noktası nereye geldi? 3'e eksi 4 şeklinde oldu. Dikkat ederseniz bizim formülümüz neydi? Fx eşittir A çarpı x eksi r'nin karesi artı k idi. Buradan bakacak olursak evet r değerimiz 3, k değerimiz de eksi 4 olarak görmüş oluruz. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuza dersimize devam edelim. Y eşittir fx eşittir x artı 2'nin karesi fonksiyonu. X ekseninin pozitif yönde 2 birim, y ekseninin pozitif yönde 5 birim ötelenerek y eşittir gx fonksiyonu elde ediliyor. Buna göre y eşittir eksi gx fonksiyonunu yazınız. Y eşittir eksi gx fonksiyonu grafiğini çiziniz demiş bize. Arkadaşlar x ekseninin pozitif yönde 2 birim demek ne demek oluyor? Gx fonksiyonumuzu yazalım. F x eksi 2. Y ekseninin pozitif yönde 5 birim ötelenmesi demek artı 5 olması demek. Hemen düzenleyelim. X yerine x eksi 2 yazacağım. X eksi 2 artı 2'nin karesi artı 5. Yani x kare artı 5 şeklinde gx fonksiyonu bulmuş olduk. O halde eksi gx fonksiyonuna bakacak olursak eğer eksi x kare eksi 5 şeklinde olacaktır. Grafiğine bakalım. X ekseni, y ekseni, burası da orijin. Ve bizim evet y eşittir eksi x kare grafiğimizde nedir? Bu şekilde olacaktır. Bu grafiği 5 birim ne yapacağız? Aşağıya doğru öteleyeceğiz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, eksi 5 olacak tepe noktamız. Bu şekilde yazdığımızda y eşittir eksi x kare eksi 5'in grafiğinde ne yapmış olduk? Bu şekilde göstermiş olduk. Evet arkadaşlar, dersimizin sonunda hepinize iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.